Sevgili ikinci sınıfın çalışkan arıları. İkinci sınıf Türkçe değerlendirme testiyle karşınızdayım. Lütfen dikkatle dinleyelim. Yine siz isterseniz durdurup kendiniz de okuyabilirsiniz. Anladıktan sonra benimle beraber sorulara geçebilirsiniz. Tabi sorulara geçerken de önce kendiniz cevaplamaya çalışın. Daha sonra videoyu devam ettirip cevabını beraber bulmaya çalışalım. Hazırsanız zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Kırmızı elmalar. Artık koparılma zamanı gelmişti. Artık koparılma zamanları gelmişti. Her olgunlaşan kırmızı elma ağaçtan ayrılmak zorunda kalıyordu. Demek ki her olgunlaşan kırmızı elma ağaçtan ayrılmak zorunda kalıyormuş. Unutmayalım. Arkadaşlarından ayrıldıkları için üzgünlerdi. Değil mi? Biz de arkadaşlarımızdan ayrıldığımızda üzülüyoruz. Onlar da arkadaşlarından ayrıldıkları için üzgünlermiş. İnsanların yararına koparıldıkları için mutlulardı. Neden insanların yararına? Çünkü bizler, sizler de elma yemeyi çok seviyoruz. Tabi elma sağlığımıza yararlı olduğu için ve bize sağlık yönüyle yardımcı olacağı için mutlu oluyorlarmış. Demek ki elmalar da insanların yararına koparıldıkları için mutlularmış. Birinci ve ikinci soruları da metne göre cevaplandıracağız. Birinci sorumuz ne diyor? Kırmızı elmalar ne zaman ağaçtan ayrılmak zorunda kalıyordu? Tabii ki soruları çözerken mutlaka bütün şıkları okuyalım. Ondan sonra doğru şıkkı işaretleyelim. Bakalım kırmızı elmalar ne zaman ağaçtan ayrılmak zorunda kalıyorlarmış? A. Olgunlaştıkları zaman. Olabilir. Ama diğer şıklarda okumamız lazım. B. Ağladıkları, za- ağladıkları zaman. C. Mutlu oldukları zaman. Arkadaşlar metni okuduğumuz zaman kırmızı elmalar metni okuduğumuzda ne demişti? Olgunlaştıkları zaman elmalar ağaçtan ayrılmak zorunda kalıyorlarmış. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz ne diyor? Kırmızı elmaların üzgün olmasının nedeni nedir?
Koparılmaları, insanlara gitmeleri, arkadaşlarından ayrılmaları. Metne yine baktığımız zaman, metni düşündüğümüzde ne diyordu? Arkadaşlarından ayrıldıkları için üzgündüler, değil mi? O zaman cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman diyor ki aşağıdaki kelimeleri pardon aşağıdaki kelime gruplarından hangisi anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır dediği zaman aklımıza burada ne gelsin arkadaşlar? Eş anlam ve zıt anlam. Bakalım o zaman hemen A şıkkında ne var? Kara, siyah. Arkadaşlar kara ve siyah aynı şey olduğu için bu nedir? Eş anlam. Eş anlam. Çok, az. Birbirinin tam tersi olduğu için buna ne diyoruz? Zıt anlam. Yanıt, cevap. Yanıt, cevap yine aynı şey olduğu için buna da ne diyoruz? Eş anlam diyoruz. Yani bunlar eş anlamlı kelimeler. Eş anlamlı kelimeler. Fakat B şıkkı çok az zıt anlamlı kelimeler olduğu için ne diyoruz? B şıkkı diyoruz. Çünkü bize ne demiş? Farklıdır. Hangisi farklıdır demiş. Dördüncü sorumuz ne diyor? Diyor ki yukarıdaki cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Evet, bu sorulara bakacağız. Ve hangi sorunun cevabı bu cümlede yok? Cümlemizi okuyalım. Annem abimin elindeki poşetleri alıp mutfağa koydu. Kim mutfağa koydu? Annem. E bunun cevabı var. Nereye koydu? Annem abimin elindeki poşetleri alıp mutfağa koydu. Yani mutfağa koydu. E o zaman bunun da cevabı var. C şıkkı ne diyor? Neden koydu? Arkadaşlar neden koyduğunun cevabı yok. O zaman cevabımız C şıkkı. Sevgili ikinci sınıfın çalışkan arıları, beşinci soruda Anıl'ın sorusuna Filiz'in verdiği cevaptaki yazım yanlışı hangisidir diyor. Biz de bunu bulmaya çalışacağız. Atatürk'ün doğum yeri ve tarihini söyler misin demiş.
Filiz ne cevap vermiş? bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Acaba yan, yazım yanlışı nerededir? bin sekiz yüz seksen bir problem yok. Yılında doğru ayrılmış. Burada da bir problem yok. Selanik'te arkadaşlar özel isimlerin ilk harfi büyük yazılır ve özel isimlere gelen ekler ne oluyordu? Kesme işaretiyle ayrılıyordu. Burada baktığımız zaman T eki kesme işaretiyle ayrılmamış. Demek ki burada bir yanlışlık var. Buna dikkat edelim. Doğdu. Baktım, bu, baktığımızda burada bir problem yok. Cevap şıklarına bakalım. bin sekiz yüz seksen bir problem yoktu. Doğdu. Problem yoktu. Selanik'te derken buraya bir kesme işareti konulması lazımdı. Dolayısıyla bu yanlış yazılmış. Evet değerli çalışkan arılar, altı, yedi ve sekizinci soruları da bu şiire göre cevaplandıracağız. Onun için şiiri yine isterseniz durdurup kendiniz de okuyabilirsiniz. İsterseniz benimle beraber okuyabilirsiniz. Tabii şiiri iyice anlamadan sorulara geçmeyelim. Bunu da unutmayalım, aklınızda bulunsun. Hemen başlayalım. Kitabım. Kitap en iyi arkadaş. Bana neyi sorsam söyler. Ne anlatsam en sonunda çalış, iyi, doğru ol der. Geceleri uyumaz o. Beni kaldırır erkenden. Okulum kadar güzeldir. Kitabı çok severim ben. Evet arkadaşlar, sizler de mutlaka her gün kitap okuyunuz. En iyi dost kim? Kitapmış. Bize hep ne dermiş? Çalış, iyi, doğru ol dermiş, değil mi? Dolayısıyla kitabı çok seviyoruz ve okumayı da aksatmıyoruz. Sevgili arkadaşlar, kitabım şiiri kime aitmiş? Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya aitmiş. Fazıl Hüsnü Dağlarca çok güzel bir şiir yazmış. Şiirimizi incelediğimiz zaman şiir arkadaşlar neyden bahsediyor? Sizin de bildiğiniz gibi kitabım, yani konusu kitapla alakalıdır. Kitaptan bahsetmiş. Kitabın ne kadar faydalı, yararlı bir şey olduğunu bize anlatmaya çalışmış. Ve şiire baktığımız zaman arkadaşlar her bir satırına ne diyoruz? Şiirin her bir satırına dize veya mısra diyoruz. Bu şiirimiz Kaç tane dörtlükten oluşmuş? Arkadaşlar birinci dörtlüğümüz burada bitmiş. bir, iki, üç, dört. dört tane dize burada var. Birinci dörtlük. Buna da ikinci dörtlük diyoruz. Neden? Çünkü dört tane satırdan, dört tane dizeden veya dört tane mısradan oluştuğu için ne diyoruz? Dörtlük diyoruz. Bunu da unutmayalım. Ve şunu da hemen hatırlatalım. Farkındaysanız şiirlerin ilk harfleri her zaman büyük harfle başlar. Nasıl ki cümlelerin ilk harfi büyük harfle başlıyorsa şiirlerin de her bir dizesinin ilk harfi büyük harfle başlar. Bunu da unutmayalım. Evet arkadaşlar, altıncı soruya baktığımız zaman ne diyor? Yukarıdaki şiir kaç dizeden oluşmuştur? Şiirin dizelerini saydığımızda kaç taneden oluşmuştu? İsterseniz tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki sekiz dizeden oluşmuş. O zaman ne diyoruz? sekiz dizeden oluşmuş diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Yedinci soru ne soruyor bize? Diyor ki şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Yani konusu derken ne anlamalıyız? Şiirde neyden bahsediliyor? Baktığımız zaman kitapların sıkıcı olması mı? Hayır. Kitapların yararı mı? Evet. Kitapların huysuz olması mı? Yine hayır. Doğru cevabımız ne? Kitapların yararı. Sekizinci sorumuz diyor ki şiirin yazarı kimdir? Arkadaşlar unuttunuz mu yoksa? Hatırlayanınız var mı? Lütfen kopya çekmeden hemen cevabı verin bakalım. Aferin size. Tabii ki Fazıl Hüsnü Dağlarca. Şiirin yazarı kimmiş? Fazıl Hüsnü Dağlarca'ymış. Evet çalışkan arılar. Aşağıdaki kelimelerden hangisi satır sonuna yanlış yazılmıştır? Biliyorsunuz ki ve eğer unutmamışsanız nasıl ayrılıyordu? Mutlaka hecelerinden ayırmamız lazımdı, değil mi? O zaman kelimeleri hemen hecelerine ayıralım. İstanbul. Bu doğru.
D, Niz, Li. Bu da doğru ayrılmış. Kırk, La, R. Bakın R ve E bir hece olması lazımdı. Kırk, La, R, Li olması lazımdı. Burada bir yanlışlık yapılmıştır. Sevgili arkadaşlar, Kırklareli bu şekilde hecelerine ayrılması gerekiyor. Lütfen bunları unutmayın. Arkadaşlar onuncu soru diyor ki yukarıdaki cümlelerden hangisi bir metnin ana düşüncesi olamaz? Metnin ana düşüncesi ne demekti arkadaşlar? Hatırlayalım. Yani bir yazar veya herhangi bir insan bir yazıyı yazıyorsa o yazıyı yazmada bir amacı vardır. Yani o yazı yazmakla bize ne anlatmak istiyor? Bununla bize ne demek istiyor? Veya bize hangi mesajı vermek istiyor? Gibi soruların cevabını aradığımızda ana düşünceye ulaşmış olacağız. Bakalım bir de ne diyor? Babamla eve döndük. Arkadaşlar burada bir haber var ve bir bilgi vermiş, haber vermiş. Üçte ne demiş? Sınıf kurallarına uymalıyız. Burada da bir uyarı var. İkide ne diyor? Ormanların çok faydası vardır. Yani şöyle düşünelim. Yazar ormanların faydalarıyla alakalı bir yazı yazmış ve biz buradan hangi düşünceyi çıkarmamız lazım? Ha, demek ki ormanların çok faydası varmış. Yazar bu yazıyla bize ne demek istiyor? Diyor ki ormanların çok faydası vardır. O zaman doğru cevabımız ne olacak? iki olacak. Evet arkadaşlar, on birinci soru sözlük sıralamasıyla alakalı bir soru. Ne diyor? Buna göre hangisi yarışmada ikinci olmuştur? İkinci olan arkadaşımızı bulacağız. Ne diyor? At, aslan ve ayı yarışma yapmaya karar vermişler. Yarışma sonunda adlarının sözlükteki sırasına göre birinci, ikinci ve üçüncü olmuşlar. Bakalım kim ikinci olmuş? Sözlükteki sıralamayı bulabilmek için önce ilk harflere bakıyoruz. A, A, A. E hepsi aynı. O zaman aynıysa o zaman hemen ikinci harfe bakıyoruz. İkinci harfte ne var? S harfi var, Y harfi var, T harfi var.
Arkadaşlar alfabeyi göz önümüzde bulundurduğumuzda Y harfi sondan ikinci harf. T harfi ve S harfi var. T harfi ve S harfi Y'den önce geldiğine göre bu ayı demek ki üçüncü olmuş. Acaba S harfi mi T harfi mi daha önce geliyor? İsterseniz alfabeyi beraber tekrar edelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, H, I, I, J, K, L, M, N, T, O, Ö, P, R, S, Ş, T. Bak önce S dedik. Demek ki aslan birinci olmuş. S'den sonra S, Ş, T. Sonra T geliyor. O zaman at da ikinci olmuş. T'den sonra devam edelim. T, U, Ü, V, Y, Z. Dolayısıyla aslan birinci olmuş, at ikinci olmuş, ayı da üçüncü olmuş. O zaman cevabımız ne? C şıkkı. Çünkü bizden ikinci olanı soruyor. Evet arkadaşlar, ne demiş? İsim demiş, özel isim, bir de cins isim demiş. Özel isimlere örnek verilmiş. Ali, İzmir. Evet, insan ismi özel isimdir. Bir de şehir isimleri özel isimdir. Cins isimler de neymiş? Kitap örnek vermiş. Burayı da boş bırakmış. Soruda bize ne diyor? Yukarıdaki tabloda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi diyor yazılamaz? Baran yazılabilir mi arkadaşlar? Baran bir insan ismi olduğu için bu özel isimdir. Bilgisayar bir cins ismidir. Cins isim neydi? Aynı varlıktan bir sürü varsa buna biz cins isim diyoruz. Bir sürü bilgisayar olduğu için bu cins isimdir. Sınıf. Yine bir sürü sınıf olduğu için buna da cins isim diyoruz. O zaman hangisi yazılamaz? Tabii ki Baran yazılamaz. Evet arkadaşlar, on üçüncü soru ne demiş? Cümledeki kelimelerden kaç tanesi yanlış yazılmıştır? Önce hangi kelimelerin yanlış yazıldığını bulalım. Daha sonra da sayalım. Baktığımız zaman Perşembe günü için bir planım var. Arkadaşlar dikkat ettiğimiz zaman Perşembe yazılmaz. Nasıl yazılır? Burada M harfi olması lazım.
Evet arkadaşlar, Perşembe bu şekilde yazılması lazımdı. Buradaki perşembe yanlış. Günü doğru, bir problem yok. İçin bir problem yok. Bir doğru yazılmış. Planım, buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, planımda İ harfi olmamalıydı. Eğer cümlenin ilk kelimesi olsaydı bu şekil yazardık. Cümlenin içinde bir kelime ise bu şekil yazacağız. Yani P harfi ile L harfi arasında İ yoktur. Bunu lütfen unutmayalım. Var demiş, bu yanlıştı. Var, burada da bir problem yok. Dolayısıyla bir, iki. İki tane yanlış kelimemiz var. Evet arkadaşlar, on dördüncü soru diyor ki aşağıdakilerden hangisinin zıt anlamlısı yoktur? Hemen bakalım. Kalemin zıt anlamlısını bilen var mı? Ben hatırlayamadım. Uzun, kısa. Uzunun zıt anlamlısı neydi arkadaşlar? Kısa. İtmek, zıt anlamlısı yani tam tersi çekmek. Dolayısıyla baktığımız zaman kalem kelimesinin zıt anlamlısı yoktur. Evet arkadaşlar, on beşinci soruda yine zıt anlamlı kelimelerle alakalı bir soru. Bakalım ne diyormuş? Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Bakalım aşağıda ne varmış? Aynı, boş, ağır. Hemen sorumuza bakalım. Kalın yazılmış. Zıt anlamlısı ince. Yukarıdan aşağı doğru ince yazılmış. Evet, kalının zıt anlamlısı ince. Hafif. Hafifin zıt anlamlısı neydi? Hatırlayalım bakalım. Bulanlara aferin. A, hafif zıt anlamlısı neydi arkadaşlar? Sizin de bildiğiniz gibi ağır olacaktı değil mi? Aferin. O zaman baktığımız zaman ağır kelimesinin şıkkını işaretleyeceğiz. Ve beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Dedikten sonra bir soruyla son verelim. Bu sorunun cevabını da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Alfabemizin on beşinci harfi hangisidir? Bakalım kimler bilecek?